Doğuşcu. Efendim Gülsüm anne. Ama yine çok yakınsın sen televizyona. Bu bitsin kapatacağım zaten. Hadi gel gel. Biz meyve yiyeceğiz. Boş ver şimdi sen televizyonu. Gel otur. Sen bana soyar mısın? Tabii ki küçük bey. Bunu da ben sana soyacağım. Çok teşekkür ederim. Olur. Efendim Gülsün Anne? Annen gelene kadar... ...hep benimle kalmak ister misin? İsterim Gülsün Anne. Hem ben seni çok seviyorum. Söz veriyorum. Ben seni hiç yalnız bırakmayacağım. Babamı soracaksan depoda. Yok. Ben senden bir yardım isteyecektim kader. Tabii ki. Gümüş İstanbul'a gelmiş. Seni aramıştır mutlaka. Görünen o ki aramış. Bütün gün aradım telefonu kapalıydı da. Neden geldi? Beni neden aramıyor ki? Bak kader lütfen. Çok rica ediyorum. Asla senden öğrendiğimi söylemem. Bu konuda bana güvenebilirsin. Tamam biliyorum. Sen de Osman amcada kızgınsınız bana. Ama ben de işte tam bu yüzden Gümüş'ü görmek istiyorum ya. Beni affedip yeniden başlamamız için onunla görüşmem gerekiyor kadar. Üzgünüm Mehmet. Benim derse dönmem lazım. Lütfen kader. Bak. Lütfen yardım et bana. Ya Gümüş'le konuşamazsam Ondan nasıl özür dileyebilirim ki? Bunun için çok geç kalmadın mı? Artık Gümüş'ün de bunu beklediğini sanmıyorum. O kız yeni bir hayat kurmaya çalışıyor. Bari bırak bu sefer dilediğince yaşasın. Ayrı ayrı hayatlarımız olmasına izin verme. Özür dilerim Mehmet. Gümüş'e söz verdim. Üzgünüm. Abi niye sürekli yanlış kapı çalıyorsun? Onur, hiç yakalaşacak halde değilim abi. Şaka yapıyor gibi miyim? Sen ne diyorsun Onur ya? Ben yatmaya gidiyorum abi tamam mı? Mehmet, saatlerce arasın diye bekledim. Geldin ona buna soruyorsun. Bunları yapacağına gitsene yanına. Geldim diye beni aramadı bile. Mehmet, karın burada. Artık beklemekten vazgeç, bir şeyler yap. Yapmıyor muyum sence ya? Daha ne yapabilirim ki? Git dedi diyorum sana anlamıyor musun? Hayır abi anlamıyorum. Bu kadar çabuk pes etmeni anlamıyorum. Giderken durdurmamanı anlamıyorum. Kolundan tutup getirmemeni anlamıyorum. Aylarca bir odaya kapanıp acını dosyalardan çıkarmanı anlamıyorum. Onur git. Sus. İşaretten bahsetmiyor muydun? Al sana işaret. Gümüş burada. Daha ne yapsın? Peki ya yine git dersen bana. Benimle gelmezsin. En azından şimdi umudum var Onur. Gümüş'ün bundan haberi yokken senin umudun olmuş neye yarar? Ne olursa olsun vazgeçmem. İçindeki umut tükenene kadar. Hiç vazgeçmedim ki kaptan. Biliyorum abi. Boşuna mı konuşuyorum? Sağ ol kaptan. Bana bunun yalan bir haber olduğunu söyle Tuğçe. Sana yalvarıyorum. Böyle iğrençleşmediğini söyle hadi. Sana daha önce söylemeyi çok istedim. Ama yapamadım. Ne olur Berk niye çalış. Kötü bir şey yapmadım ben. Sadece aşık oldum. Ne? Aşık oldun demek ha? Demek aşık oldun. Bizim küçük hanım aşık oldu ha? Sen ne anlarsın aşktan ha? Ne anlarsın? Anlasan senin için her şeyini bırakmış bir adama bunu yapmazdın sen Tuğçe. Çok özür dilerim. Ben bunu planlamamıştım. Biliyorum. Senin neyin peşinde olduğunu çok iyi biliyorum ben. Senin tek derdin para anladın mı kızım? İki gün parasızlığa katlanamadın. İki gün! Senin aşkın da sevgilin de para. Berk anlamaya çalış. İnan bu benim için de çok zor. Zor olan ne ya? Zor olan ne? Ben sabahlara kadar çalışırken başka adamlarla sürtmek mi zor? Bizimkileri haklı çıkardın ya. En çok bu yüzden nefret ediyorum senden Tuğçe. Ha. Bu arada Mehmet Fikri'nin selam varsa. Seni çağırtmıştı. Gelini olarak. Çocuğum, mikrop diyorum. Niye anlamıyorsun? Bırak. Benim arkadaşım ana mikrop değil. Senin böyle arkadaşa ihtiyacın yok. İstediğin zaman oynamıyor muyum ben seninle? Değil mi ama çocuğum? Fe Allah, Gene neyi paylaşamıyorsunuz? Dur. Dur nereye? Dur nereye cimcime? Bak ben? o pis şeyi de götürüyor eve. Kızım hasta olacağız hepimiz. <laughs> Derdi ne bu çocuğun? Ah babacığım hiç sormayın. Duman kaybolduğundan beri sokakta bulduğu kedileri dolduruyor eve. Yaşlanıyoruz artık gelin. Şu halimize bak. Ya torunların dertlerinden konuşuyoruz ya da kedilerinin peşinden koşuyoruz. Kendi hayatımız tükeniyor. Aa ne varmış yaşımızda baba? Genciz daha çok şükür. Babacığım bir şey soracağım size. Sor kızım. Duydunuz mu bilmiyorum tabii. Gümüş gelmiş bir otelde kalıyormuş. Şimdi bu doğru bir şey mi sizce? Ne diyorsun? Niye gelmiş Gümüş? Vallahi çok iyi bir şirket anne anneciğim. Sen merak etme. Nasıl merak etmem kuzucuğum benim? Ya buraya gelmeyin adından vazgeçersen merak etmezsin mesela. Yine yan yana oluruz. Yok bir tane. Burada bekleyeyim ben. Düzenimizi bozmayalım yine. Ay anneanne Allah aşkına umutsuzluğa kapılma ya. Avans da aldım. Evimizde tutarız. Vallahi bu sefer her şey başka olacak. Her şey bir ayına otursun. Gideceğim Mehmet Fikri dedeye. Anlatacağım bu sefer her şeyi. O zaman Mehmet bile anlayacak bittiğini. Peki bir tanem. Ara yine beni. İyi tamam geceler, güzel Tamam. İyi geceler. geceler. Give me